Güzel canlar, cemi cümlenizi yüreğimdeki insanlığın en yüce değer yargılarıyla selamlıyor. Cümlenize aşkı niyaz ediyorum. Gecemiz hayır olsun. Bugünkü muhabbetimizin konusu totemizm. Öncelikle totemin ne olduğunu açıklayarak başlayalım. Daha sonra totemizm inancı ve bu inancın içerisindeki var olan inançsal olguları açarak da devam edelim. Totem ilkel klan toplamlarda. Klan ne demek bizim dilimizde? Aşiret demek. Boy demek. Bazı kabilelerde kendilerinin atası saydıkları hayvan veya bitkilere verilen isim. Ama burada çok dikkat edilmesi gereken bir şey var. Kendilerinin atası olduğunu düşünüyor. Kendisinin atası ne demek? Kendisinin o hayvandan veya da o bitkiden geldiğini düşünerek böyle bir inanca sahipler. Bu totemleri kutsayıp kutsal sayan dini inansal görüşe de totemizm denir. Totemizmin inancı klan, aşiret, kabile dinidir. Klan, boy, aşiret, kabile anlamlarına gelmekte. Klan gelişmemiş toplumlarda aralarından kan bağı bulunan birkaç ailenin bir arada yaşamasıyla gelen topluluğa verilen ailedir. Bugün dikkat ederseniz biz buna geniş aile veya da büyük aileler diyoruz. Güneydoğu'da hala devam etmekte. Totem kelimesinin etimolojik kökeni ise Kuzey Amerika'daki yerli klan ve kabilelerde kutsal sayıp kutsanarak inanılan hayvanların veya da bitkilerin, klanın ya da aşiretin sembol simgesi noktasına gelmiş bu totem. Örneğin kartaldan mı geldiğini düşünüyor? Onun sembolü kartal. Atası olarak orayı kabul ediyor. Kuzey Amerika'da bulunan Algonquin'in dilinde olan bir kelime. Bu anlayış eski Türk Tengri inancında ongunculuk, yani içinde kutsal ruhu barındıran bir cisme verilen isim. Peki dünyanın nerelerinde var? Hemen hemen birçok yerinde var. Birazdan bu dünyanın birçok bölgesinde var olan inancı da sıralayacağız. Amerika yerlilerinin totemleri gibi eski Türk boylarında da kendilerine ait özel onguları vardı. İlkel toplumlarda totem yaratıcı bir unsurdur. Aslında en bağlayıcı nokta burası. Şimdi Bizim yaratıcıya bakış açımızla totemizmin kendi yaratıcısına bakış açısı çok farklı. Eğer ki bir hayvandan geldiğine inanıyorsa o hayvanın ruhsal yapısının yaratıcı bir nitelikte olduğunu düşündüğünü, o yaratıcı nitelikle o zaman süreç içerisinde bir değişim ve dönüşüm noktasında bugünkü var olan haline geldiğini düşünüyor. Bu yaratıcı unsur hayvan olabiliyor, ağaç olabiliyor veya da herhangi bir doğal nesne, ongun olabiliyor. Bu nokta itibariyle demin de ifade ettik. Örneğin Türklerde Oğuz boylarında 24 tane boy, bunların 6 tane ongunu, kutsal totemi var. Bu kelime İngilizce yoluyla Fransızcaya geçmiş olup Kuzey Amerika'da Algonkinlerin dilindeki totem, ototeman veya da totaim kelimelerinden gelmekte. Kelimenin kökeni buraya dayanmakta. Her seferinde dikkat ederseniz biz kelime köklerinin nereye, etimolojik olarak nereye dayandıklarını açıklamaya çalışıyoruz. Çünkü kelimenin etimolojik anlamlarını iyi bir şekilde araştırıp bilmediğimiz takdirde tanımlamalarda hata çıkıyor. Aynı zamanda etimolojide bir şey daha var. Bir kelimenin süreç içerisinde dönüşerek, başkalaşarak başka anlamlara gitmesi de söz konusu. Bugün İslam dininde de göreceksiniz. Hazreti Peygamber döneminde var olan bir kelimenin anlayışı şu anda o kadar çok ki. O zaman kelimeyi veya da düşünün Kur'an'ı meale çevireceksiniz. Bu Kur'an'ın etimolojik anlamını, oradaki kelimenin etimolojik anlamını bilmiyorsanız bugüne sizin ifade etmeniz çok zor olabilir. Araplar da bunu kullandıkları için Emevi dini denilen din gelişmiş. Kendilerine çok güzel uyarlamışlar. Bu kelimeler Algonkin dilinde dedik ki akrabalık, aile, klan, boy, aşiret ve sembolü anlatan bir kelime. Dikkat ederseniz burada bir şey önemli. Çok büyük bir topluluk yok. Dar bir topluluk var. Klan demek çok geniş anlamda insan topluluklarının olduğu yerler değil. Belli ailelerin olduğu birlikte kan bağlarının olduğu ailelere klan, boy veya da aşiret deniyor. Bugün ülkemizde aşiret kelimesi bilindiği için bu noktada daha anlaşılır bir noktaya gelecek. Bu kelime 1971 tarihinde John Locke isimli bir İngiliz tarafından kullanılmış ilk defa.
John Long diye biri tarafından kullanılmış. Totem, ilkel toplumlarda topluluğun, klanın, boyun kutsal sayılan toteminden türediği kabul edilerek kutsal sayılan hayvan, ağaç, rüzgar veya da doğal bir nesne ongun anlamında kullanılarak günümüze kadar gelmiş ve günümüzde de Türkçe'de kullanma şekli demin tarif ettiğimiz şekilde kullanılıyor. Totemizm inancı Panama, Brezilya, Orta Afrika, Kuzey Amerika, Avustralya, eski Türk inançlarında bile görmekteyiz. Şimdi garip bir şey söyleyeceğim. Tevrat'ı okuyanlar var mı bilmiyorum. Tevrat'ta hayvanların konuşması var. İki, başka bir şey daha var, onu da ifade edeyim. İncil'de güvercin sembolü çok kutsaldır. Hazreti İsa'nın Yahya tarafında Şeria nehrinde takdis edilmesi noktasında, vaftiz edilmesi noktasında bir güvercinin gökte görülme noktası ifade edilir. Bazı bilim adamları, bazı araştırmacılar bunların bile totemizm inancına dayandıklarını söylerler. Dikkat ederseniz birçok inançta totemizmi görmekteyiz. Aslında şu anda birçoğumuzun bölgesinde kutsal sayılan ağaçlar, kutsal sayılan birçok nokta, farkındaysanız aslında inancımızda veya da kültürümüzde olmasına rağmen ama biz tanımlama noktasını bilmediğimiz için bizim için sadece inanç, kutsal ve bu kutsala dokunmama noktasında bir eylemimiz söz konusu. Totem olan nesne yani hayvan ve bitkiye zarar verilmez. Totem olan hayvan öldürülmez. Yalnız bu noktada farklı bir yaklaşım göreceğiz. Bu totem günlerini kutlama günleri var ki bu kutlama günlerinde totemler yeniyor. Ama diğer günlerinde toteme dokunamıyorsunuz. Zarar veremiyorsunuz. Çok büyük bir suç. Totemi kutsayan insanları totem korur. Eğer ki insanlar toteme zarar vermezse o totemin insanları koruma noktasında bir gücü olduğuna inanılır. Ve genelde her kabile kendi totemini kutsayarak o totemin içerisindeki ruhun kendi klanını, kendi boyunu, kendisini koruma noktasında bir inanca sahip. Dikkat ederseniz bizde de kainatın sahibi Allah diyoruz. Allah'a inanç, iman noktasında Allah'ın koruma noktasındaki gücünü istiyoruz, hissetmek istiyoruz veya da buna inanıyoruz. Totem olan hayvanların etini yemek yasak, öldürülmesi yasak. Sadece yılda bir kere yapılan törenlerde bu yasak kalkar ve totem kabul edilen hayvan yenilebiliyor. Şimdi başka bir anlayış daha var. Totemi yedikleri zaman o totemin ruhunun insanda hulhul, yani ne diyor? Totemin ruhu o kişiye geçiyor. Bir de böyle bir anlayış var. Bunu nerede görüyoruz? Bir şeye dikkat edin. Reenkarnasyonu işlemiştik. Enkarnasyon denilen bir noktada küçük bir anlatım yapmıştık. Enkarnasyon ne demek? Yaratıcının bir insanın suretin içerisinde tecelli etmesine. Örneği neresi? Hazreti İsa. Onun için Hristiyanların bir bölümü Hazreti Meryem'e Tanrı doğuran derler. Çok ilginç bir yaklaşım. Tanrı doğuran. Aynı zamanda Antik Mısır, Yunan, İtalyan, Galya halklarının inancında da bu totem inancının olduğunu söyleyen birçok bilim adamı, birçok araştırmacı söz konusu. Bazı yerlerde klanın boyun üyeleri totemlere benzemek için totemleri bedenlerine çizerler. Kartal şeklini çizer, geyik şeklini çizer. Hangi toteme inanıyorsa bedenin üzerine onu resmeder. Veya da o totemlerin derileri o yenme noktasından sonra törenlerde deriler çok güzel bir şekilde temizlenir. Daha sonra o totemlerin derileri giyinir. O şekilde bir ifadeleri var. Totem tabu mudur? Çok katı bir tabudur. Siz birinin, bu inanca mensup birinin totemine zarar verdiğiniz an sizinle onun arasında savaş var demektir. Çünkü onun en kutsalını öldürmüşsünüzdür, yaralamışsınızdır, zarar vermişsinizdir. Bu nokta itibariyle tepkisi de son derece sert olacaktır. Totem olarak kabul edilen ağacın gövdesinde oturulmaz. Evet. Üzerine çıkılmaz.
Dalları kırılamaz. Bunun basit bir örneğini söyleyeyim güzel canlar. Dersim bölgesinde ve Anadolu'nun hemen her yerinde birçok noktada kutsanılan ağaçlar var. Bu ağaçlar asla kesilmez, kırılmaz, yakılmaz. Daha da ötesi bazı ormanlar var. Bu ormanlara hiç kimse gidip odununu bile alıp yakmaz. Korkarlar. Niye? Oradan bir odun alırsak orayı ziyaret olarak kabul ediyor. Kabul ettiği için de odununu başka yerden alıp getiriyor. Ormanda odunlar var ama yakamıyor. Sebebi çünkü öyle bir inanç yerleşmiş ki ben oradan bir odun alırsam, dalını kırarsam çoluk çocuğum zarar görür. Ailem zarar görür, inancı mensup. Bunlar toplumlarda var olan gerçek ve hakikatler. Bazı bilim adamları dinlerin animizmden doğduğunu söylerler. Bu noktada da Emile Durkheim bunun öncülerindendir bilim adamı olarak. Ve demin anlattığımız noktalar totemizmin genel kurallarıdır. Kemal Hocam, ben burada noktalayayım. Sonra karşılıklı böyle sohbetlerle devam edersek çok daha güzel oturacağına inanıyorum.